Atıyorsun. O çocukların rezil kepaze edeceğim bilmiyorum da ama bu şahısla beraber resmi dünya, Türkiye duyduğu halde TikTok'a atıyorsun. O çocukların okulda, okulda onları karalayacaklarını bilmiyor musun da o resmi oraya atıyorsun. Bu adam, bu adam benden üstün mü? Bu adamın nesi var? Bir şeysi olsa bu adamın benim evdeki, benim evdeki eşyalarımı götürmesin buraya.
Üstün. Attırmayaydın. Attırmayaydın.
Benim evdeki eşyalarımı götürmesin. Bir de elinde telefonu.
Kocalık yapaydın, kocalık.
Yaptım ben Allah'ıma, Allah'ıma şükürler olsun ben yaptım.
Babalık yapaydın. Attırmayaydın.
Ben bu dişlerimi nerede kaybettim biliyor musun? Size ekmek parası kaybet getireceğim diye motorla ağaç keserken fındık dalına, fındık dalı çıktı, suratıma vurdu, dört tane dişimi kaybettim.
Nerede kaybettin? Nerede kaybettin?
Siz böyle nankörsünüz işte, biz, biz öyle bir insanız işte.
Tabii, tabii doğru, nankörüz.
Heh.
E, Tenzile Hanım, asıl benim merak ettiğim yirmi üç Mart'ta kaçarken evdeki evdeki her şeyi almış tuzluğa kadar.
Herkes arasın ben Esra abla, arasın ben herkes. Benim ne biçim şekil olsa arasın ben herkes. Alıp götürdü abla.
Evet, e, susarsa konuşacağım.
Bilgisayarı, bilgisayarı.
Benim çünkü beynim çok karışık.
Tamam, benim de beynim çok
Beynim,
Karıştırmışlar beynini abla.
karışıyor. Metin dur, tek tek bak herkesin beyni karışıyor.
Beynini karıştırmışlar.
Hayat, sen bu adama kaçarken hem çocukları götürüyorsun hem de evdeki bütün eşyaları.
evet.
Niye?
Çocuklarım, e, çocuklarımı illa götüreceğim. Çocuklar benim, çocukları bu yaşa ben getirdim.
Ha. Şimdi benim diyor bak abla.
Tek başıma ben mücadele ettim.
Doğru diyor abla, bu bir mücadele.
Ya bir konuşayım daha sus.
Konuş, bunu senin konuş ya, istediğin kadar konuşabilirsin. Be, istediğin her şeyi diyebilirsin. Her şeyi de bana.
Ee, bilgisayarı, tost makinesini tuzluğa kadar almış diyor.
Altını bile götürdü abla ya.
Tuzluğa kadar aldım. Çünkü ben kendi eme
Tapuyu da tapu alacaktım, onu da bile aldı.
Nereye götürdün onları?
kendi emeği gittiğim yere götürdüm. Kendi emeğimle aldığım için
Mehmet Ali Bey'e.
Aynen abla, aynen.
bırakmak istemedim ona.
Aynen abla. Bu işte bu.
Çünkü ben kendi emeğimle, vitre parasıyla, yardım paramla aldı, aldım o götürdüklerimi.
Bak altınımı da götürdü abla, altınımı. Abla altınımı da götürdü diyorum. Fındığın parasını çektik. Arasınlar beni. Fındığın parasını çektim.
Gramını al.
Tablet aldım çocuğa. Telefon aldım çocuğa.
Bir, evet bir tane gram altın götürdüm.
on beş milyar mı? yirmi iki milyar. kırk sekiz milyon dolarlık.
Bak benim burada konuşturacaksanız konuş.
Abla bir şey söyleyeceğim abla.
Metin, bir dakika soruyorum.
Tapu aldım. Tapuyu alacağım dedim. Bu dedi ki tapuyu istedi benden.
Ben buraya hakkımı savunmaya geldim. Bir sus, dünden beri ben seni dinliyorum.
Bak abla sizin zoruna gidiyor şimdi dediklerim.
Tamam, sakin, evet.
Zoruma gitmiyor benim.
Zoruna gidiyor abla.
Konuşturmaya fırsat ver.
Şuna bak ya, şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya, şuna bak ya. İki çocukla bu adamla çocuğun var. Hadi bekar olsan git. Gam yemezsin. Dersin ki ya şimdi bu adam bu adam sana ne bu, hoca şey yapabilecek mi?
İnsanlık önemli, insanlık.
Üveylik,
Metin bak
İnsan
üvey baba kimseye
soru
olacak önce.
sahip çıkmaz Esra abla.
sordun ya. Sus.
Üvey baba bakmaz bunlara.
Metin, soru çok güzel şeyler söylüyorsun, doğru.
Bakmaz üvey baba, bakmaz Esra abla.
Ama cevabı da dinleyelim, tamam mı?
Aynen abla.
Buyurun. Kaç aydır tanı tanıyorsunuz bu beyefendiyi?
Hı.
Ee, bir yıldır tanıyorum.
Ha. Bak, bir, <laughs> bak bir yıldan beri tanıyor, bana haberim yok abla.
Sık sık görüşüyor muydunuz?
Evet.
Haberim yok abla.
Sabahlara kadar da, kameralı telefonda görüşüyordum.
Haberim yok abla. Aynen görüşürdü abla.
Çünkü erkek olsaymış kamerada konuşturmasaymış.
Telefon elinden düşmedi çünkü. Hı, hı. Nalet olsun.
Kocan sana al telefon hattında görüntüde Mehmet Ali.
Tamam, neredeymiş? Ben sabahlara kadar konuşurken kendisi neredeymiş?
Tenz... Hayatım bak şimdi sen dersin adam olsaydı konuşturmadı dersen adam açar der ki al Mehmet Ali bununla konuşacaksın der.
Evet.
Kocan mı buldu Mehmet Ali'yi?
Hayır.
Kim buldu?
Kendim buldum.
Kendi iradenle mi konuştun?
Evet.
Kendi iradenle konuştun, kendi
Tabii ki.
Gelsin orada görecek.
iradenle kaybettin.
Sen konuşurken neredeydi? Nerede çalışıyordu?
Ee, çalış ne çalışması ya? İşi yok, bir, bir işi yok bunun.
Nereye gidiyordu?
Ne çalışması?
Esra abla.
Tamam dur.
Kuma kahvedeydi. yedi yirmi dört saat
Kahvedeydi.
Esra abla.
kahvedeydi.
Hep kahvedeydi.
Evet.
Sen de boşluktan bununla mı konuşuyordun?
Evet.
Ama sabaha kadar konuşuyorsun, çocuk da sabah okula gidecek. Mesela sabah nasıl kalkıyorsunuz Tenzile Hanım?
Misal olarak dedim.
Ana kalkmıyor Esra.
Ha?
Hülya abla kalkmıyor, kalkmıyor.
Misal olarak dedim. Yani bir, iki, üç.
Kalkmıyor, yatıyor abla, kalkmıyor, kalkmıyor, yatıyor.
Misal yani gitse de olur,
Evet.
Yatıyor.
gitmese de olur.
Hayır canım, ben e, okulu arayıp sorabilirsiniz.
Kalkmıyor, yatıyor abla.
Çocuklarım
Yemin ediyorum yatıyor abla.
Hep gider mi çocuklar okula?
Sabaha kadar o adamla görüşüyor.
nasıl?
Hep çocuklar okula gider mi?
Sabahleyin çocukları okula götürmüyor.
Tabii ki.
Şu anda gidiyorlar mı?
Tabii ki.
Ben götürüyorum, ben.
Nasıl gidiyorlar okula şimdi?
Ben götürüyorum.
Gidiyor, oturumumu aldım, nakilimi aldım, gidiyorlar.
Ha, oturumumu aldı abla. Bu adamın üstüne aldı oturumunu.
Vatan, sanki ülkeden ülkeye.
Oturumunuz, oturduğunuz ikamet adresiniz Mehmet Bey'le aynı mıdır?
Ee, ayrı.
Aynı ha? Abla aynı. Hülya abla aynı. Yemin ediyorum aynı
Hayır şöyle
Aynı binada mı ayrı?
Hülya abla.
Mehmet Ali, Mehmet Ali Ağar'ın evi, Mehmet Ali Ağar'ın adresi ama o evde sen çocuklarınla yaşıyorsun.
Aynı Hülya abla. Aynı abla. Aynı.
Mehmet Ali kendi ikametgahında yaşamıyor mu?
Üst katta oturuyor.
Yalan konuşuyor abla, üst katta
Kimin yanında?
Girmiyor yanımda.
yalan konuşuyor.
Teyzesine.
Yanına bile iniyor abla.
Teyzesinde kalıyor.
Yanına bile iniyor
Tamam.
Boş daire de var, orada da kalıyor.
ya. Yanına bile iniyor.
Boş dairede var,
Yanına çocukları
Evet.
orada da kalıyor.
konuşturacak.
Buyurun.
Şimdi çocuklar konuşacak zaten abla.
Şimdi sen niye kaçtın?
Çocuklar konuşturacak zaten.
Hani bu, şunu soruyor aslında.
Ha.
Boşanma davası açmamışsın ya.
Evet.
Ha.
Niye kaçtın böyle? Gizlice bir iş yaptın.
Ha, evet abla, niye kaçtın?
Ya e, o kadar bunattı ki beni.
Neden kaçtın?
Hı hı.
Abla.
Şiddet, dayak, hani sözde şiddeti daha çok.
Hı hı.
Hani bir yere kadar dayanabiliyorsun.
E, evde hayatınız, kocanla hayatınız nasıldı?
Bizim hayatımız olmadı ki Esra Hanım.
Hı hı.
Hiçbir zaman olmadı.
Bunu dinlemek istiyorum senden.
Hiçbir zaman olmadı. Hani biz bir eş olamadık.
Hı hı.
Yani bir sofraya oturup helal lokma yemedik. Kavgasız bir soframız geçmedi. Yani nasıl anlatayım? Ee,
Hı.
e, bir e, eşim dipte, eşim dipte bir yere alıp götürmedi.
Kelime bulamıyor abla. Kelime bulamıyor. Kelime, kelime bulamıyor. Yalan bulamıyor. Dolan bulamıyor.
Hı hı.
Çocuklarım dipte e, elini tutup bir yere götürmedi.
Kelime bulamıyor. Abi. Adalet yerine gelecek zaten. Cenab-ı Allah'ın adaleti yerine gelirsen merak etme.
Bir parça bir şey almadı. Hep benim e, çapalarımla.
Ben sizi bıraktım zaten. Siz, ben çocukların peşindeyim.
Yani sen o evi sen ayakta tuttun.
Senden değil.
Evet, hep ben, benim mücadelemle, evet.
Ama bu senin aslında güçlü olduğunu da gösteriyor ya Tenzile.
Evet, evet.
Aslında bu evlilikte çocuklara bakmak için senin Metin'e ihtiyacın yoktu.
Yoktu.
Hı.
Senin Mehmet Ali'ye de ihtiyacın yok.
Yoktu ama e, sev, sevdim.
E yok da abla, devletin sığınma evleri var. Madem buraya niye gitmemiş abla? Soruyorum niye oraya gitmemiş?
Sevdim.
Madem ben bakmamışım oraya niye gitmemiş?
Ne?
Devletin sığınma evine niye gitmemiş de bu şahsa kaçmış?
Ben boş...
Bak şimdi arasında şu anda belki arıyorlar beni tanıyanlar. Bak beni tanıyanlar bugün hani aramıştırlar belki abla bak.
Sakin anlat. Bağlansın.
Herkes beni de tanıyor senin kadar.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak anlatayım abla sana rahat rahat. Akşam üzeri bu telefonla görüşüyor gece sabaha kadar. Bak şimdi abla. Sabahleyin diyorum ki çocuklar diyorum okula yalnız bırakma ben işe gidiyorum diyorum. Bu ne yapıyor biliyor musun abla? Çocukların burada söyle, çocukları konuşturun.
Hı hı.
Bak diyorum ki ana diyorum sizi diyorum görsün arabayla falan vurur. Gittiğiniz yoluyla çok millet diyorum dalgın size vurur diyorum. Çocuklar konuşacak zaten abla. Söyleyecek bunu zaten. Ben, ben görmedim çocuklarımı.
Sen anlat Metin. Sen anlat Metin.
Bu ne yapıyor biliyor musun abla? on ikiye bire kadar yatıyor.
Hı hı.
Allah beni şuradan dışarı çıkarmasın yatmayasak. Ya arasınlar beni konuşsunlar, herkes konuşsun.
Tamam, sen olayı anlat.
Ha. Şimdi diyorum ki çocukları diyorum okula diyorum yalnız bırakma.
Yalan konuşuyor.
Kız çocuğu da var diyorum.
Yalan konuşuyor.
Yalnız bırakma diyorum. Araba vurur. Öyle ya burası şimdi yol.
Yalan konuşma bak.
Hı hı.
Abla çocuklar söyleyecek zaten az gelsin.
Sen anlat.
Neyse bu diyor ki hastayım, şunun bunun. Akşam bir daha akşam oluyor. Öbürsü sabahleyin gidiyor. Saat bire ikiye kadar yemin ediyorum arkadaşının yanına gidiyor. bire iki. Şahit daha şahitlim de var. Öyle.
Hı hı.
ikiye üçe kadar onunla beraber orada muhabbet ediyorlar. ikiye üçe kadar.
Hı hı.
Ona geri geliyor. Bana diyor ki sen kocalık yapmadın mı diyor. Saat üçe kadar dışarıda olan kadın.
Heh.
Kocalık mı yapılır abla size soruyorum. Karılık mı yapar? Ya ben yorgun argın geliyorum eve.
Esra Hanım yalan konuşuyor.
Yorgun argın geliyorum.
Yalan konuşuyor.
Anladın mı abla? Yorgun argın geliyorum.
Geriliyorum bak, yalan konuşuyorsun.
Ben şimdi pert oluyorum abla. Benim yaptığım iş ağır iş.
Yalan konuşuyorsun.
Peki Metin, o da cevap hakkını kullansın.
Yalan konuşuyorsun.
Buyurun, söylediği yalanlar neler?
Ya e, üçe kadar oturma bir kere yalan. Onu ayda yılda bir kere doğum günü falan yaparız.
Bak, bak abla yalan.
Evet.
Şahitlerim var abla, şahitlerim.
Toplanırız arkadaş arası. Doğru bire, bire bazen oturduğumuz oluyor.
Şahitlerim hepsini abla.
Şöyle evden siz dört kez ayrılmışsınız.
Ha.
O da nasıl biliyor musun?
Hı.
Bizim kiracımızdı. Buradan e, çıkıyorsun, bu eve giriyorsun.
Tabii tabii. Bağlansınlar, beni duyanlar bağlansın.
Metin.
O şekilde.
Benim suçum varsa bağlansın, beni duyan
Tenzile, evden
Ben
bağlansın buraya.
dört kez ayrıldın. Bak özellikle bağırarak konuşuyorum ki Metin anla diye.
e,
Anladım abla.
Dört kez ayrıldın.
bir kere
Dört kez gitmenin sebebi ve her seferinde kadın sığınma evine mi gittin?
Hı.
e, bir bir kere oraya gittim sığınmaya.
Yok abla, birisine gitmedi, birine gitmedi.
Ben çıkar zaten e, T C'm falan her şeyi verdim, araştırabilirsiniz.
Ben anlatayım zaten.
E, ikincisi e, Bayburt, Kastamonu.
Kastamonu'ya gitti.
Hep sığınma evin bunlar.
Evet, burada birine, birine gitti.
Evet, dosyalarımı
Hep
Birine gitti.
çıkartın hoca.
çocuklarla mı gidiyordun?
Efendim?
Evet evet, çocuklar da gidiyor Esra abla.
Çocuklarla mı gidiyordun?
Evet.
He?
Ben çocuklarımı asla bırakmadım. Hep çocuklarımla.
Yani her seferinde e, ne kadar niye geri dönüyordun tekrar?
Evet. E, kandırıyor, bir şekilde ulaşıyor bana, kandırıyor.
Nasıl kandırıyordu seni?
E, bak, evet daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız diye mi?
Ayaklarımın altına kapanıyordu, yeminler ediyordu. Hani güzel vaatlarda bulunuyordu.
Hı hı.
Ben de diyordum ki hani belki bu, bu sefer daha şans verin, belki düzelir diyordum.
Neydi vaatleri? Neydi vaatleri?
Çocuklara hatırına. N- neydi? İşte e, senin istediğin saygı sevgisi olsun görmedim.
Metin diyor ki e, ben her sığ...
Evde ben bunu hiç görmüyorum, hiç.
Hı?
Abla, abla, abla ne diyorsun?
Evde hiç durduğu yok. Sabah sekiz çıkar, gece on iki, bir,
Anladım ben dinledim. Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Anlamadım.
bir buçuk, ikide gelir.
Soracağım sorumu.
Tamam abla.
Hiç evde yok mu?
Evde yok.
O da diyor ki ben diyor selde annemi kaybettim, babam öldü.
Evet, kaybettiğimiz doğru.
Çok da çok ağır bir bunalım yaşıyorum bir iki yıldır diyor.
Bunalım, tamam bunalım e, şurada e, bir yıl olacak. Bundan öncesi aynı şekilde ya.
Yani bunalımdan
Abla.
Benim annem,
önce
Esra abla.
ben de annemi kaybettim. Bir ay araları var. Ben annemin cenazesinde neden yoktu eşim yanımda?
A, a, bir ayalarla bu adama nereye gidiyorsun? Sekiz aydan beri bu adama niye kaçıyorsun? Madem ölü, ölü acıyı yaşadın bu çocuk, ama çocukları yetim bırakmak için bu adama niye kaçıyorsun? Bu çocukların boynunu niye büküyorsun? He? Okulda bu çocukların babası olmayacak, anası olmayacak, üvey baba bu çocuğa bakar mı? Ben Esra abla size bir şey söyleyebilir miyim?
söyleyin.
Benim sekiz tane dairem var. Açık söyleyeyim.
Sekiz daire.
Evet, iki tane evimiz var bizim.
Ben gerekirse bak hani Ferhat Dağları delmiş ya.
Babasından Esra Hanım.
Evet.
Hani sevgilisiyle alabilmek için.
Evet.
Ben çocuklarım için gerekirse var ya dağları değil ha Esra abla. Dünyayı deler geçerim dünyayı.
Ay, ay.
Niye biliyor? İşte bu, bu işte Esra abla bağ, ya bağlanan insan yok mu?
Gören de seni çocuk baba, babalık yapıyor zannedecek.
Bir anlatsın beni ya.
Allah rızası için
Şimdi bir saniye.
Bir anlatsın beni ya.
doğruları konuş, doğruları. Allah rızası için seni Allah'a okuyorum.
Şimdi sekiz dairen ve dağlar.
Nankör Esra abla bu nankör.
Babalık yaptın mı, yaptın mı?
Vallahi nankör, billahi nankör Esra abla.
Geriliyorum, yalan konuştukça geriliyorum ya.
Nankör Esra abla.
Metin, bak senin problemin ne biliyor musun? Haklı olabilirsin ama duymuyorsun.
Haklı
Yani
Evet bu başka Esra
değil,
karşı tarafı
abla. Böyle konuştun mu beni
kesinlikle değil.
duymadığımızda, dinlemediğimizde sonuca varamayız.
tahrik ediyor işte, rencide ediyor beni.
Bütün ilişkilerdeki en büyük bence problemlerden biri.
Aynen, aynen Esra abla.
Karın diyor ki ben dört kere sığınma evine gittim. Dördünde de çocuklarla gittim. Ve diyorum ki niye tekrar geri döndün?
Bir tanesine gitmedi abla.
Bir tanesinde abime gittim.
Niye geri döndün diyorum.
Abla bir tanesine gitmedi. Ben, ha tamam abla.
Abi cümlemi bitirmedim.
Bak iftira atıyor.
Şşş. Ee, gelip ayaklarıma kapanıyordu.
Ispatlayacak.
Sana istediğin hayatı yaşatacağım diyordu. Yani mutlu olacağız işte, aile olacağız.
Evet.
Ama diyor o da hiç sözünde durmadı. Ben her seferinde ona inandım diyor.
Durmadı.
Abla yalan konuşuyor.
Bir hafta iyi olduk, sonrası
Buyurun.
Bizi kim barıştırdı bilmiyorum abla. Size bir şey söyleyebilir miyim? Ünye'de genç bir polis vardı Ünye'de adliyenin önünde. Dedi ki ben dedi anasızlığı çok çektim.
Hı hı.
Şu çocukların dedi, şu çocuklara dedi bakın dedi ona göre karar verin dedi mi abla bize?
Hı hı.
Ben de bunu buna bıraktım. Ablasının yanına bunu buna bıraktım. Bir düşün dedim. Tamam abla. Ben te tehdit, bilmem şu bu yapmadım. Düşün dedim. Bastım gittim bunun bir gece benim teyzemin oğluyla bunun evine. Dedim ki şu çocukların boynunu bükmeyelim. La gerekirse dedim ayağınızın altına yatarım.
Hı hı.
Dedi, gel dedim birleşelim. Doğru mu demişim Esra abla?
doğru ya, ayağımın altını öptü de doğru.
Aynen Esra abla bak bu doğru mu demişim abla?
Adam olacağım dedi.
Bu çocukların dedim boynunu bükmeyelim. Anlıyor musun abla? Ben bunu getirdim mi? Abla bak şu adamla gitmeseydi sığınma değil bak. Ta Afganistan'a gitse peşinden giderdim. Neden biliyor musun abla?
Peki şu an biriyle kaçtığı için bu evliliğe devam etmek istiyor musun?
Aynen abla bak şimdi. Ben mi Esra abla ben bundan maddi ve manevi tazminat isteyeceğim zaten. Benim gururum.
Boşanmak istiyor musun artık?
Hayır abla neden biliyor musun abla? Neden boşanmayı istemiyorum? Size onu açıklayayım.
Metin, şimdi birine kaçtı ya, bu evliliği bitirmek istiyor musun?
Bak şimdi Esra abla bitirmek istemiyorum. Neden biliyor musun abla?
Heh, neden?
on beş gün ben kan kustum abla. Benim burnumdan kan geliyor hala bak. Ben dün otelde kan geldi burnumdan. Sadece neden geldi biliyor musun abla? Bunların yüzünden bak şimdi. Bu gittiği adam normal bir insan olsa yani çalışabilen, şey yapabilen adam aminna. Ama sen adamı TikTok'ta görmüşsün. Adama gidiyorsun. La ben de o zaman gideyim.
TikTok değil Esra Hanım. Bu kafasına göre uyduruyor ama.
Ne, Esra abla bir şey diyeceğim. Esra abla.
Nerede buldun?
Ee,
Şahitlerim bile var Esra abla, şahitlerim.
Hangi site?
Şahitlerim bile var.
TikTok değil, başka bir site.
evet.
Söyle.
Instagram.
Ya işte, ha,
Instagram'da.
Evet.
aynen Esra abla Instagram. Şahitlerim bile var.
Yani sosyal medya.
Şahidim bile var.
Ee,
Anladım.
Şahidim bile var abla. Şimdiki çocukluk karı bunu, bu işi yapar mı abla? Sana soruyorum bu işi yapar mı?
Tamam Metin.
Kendi gururunu düşünmüyor. O çocuklar da mı düşünmüyor Esra abla gururunu? Onları lekeliye.
yaptırm yaptırmayacaksın.
Bak şimdi konuştuğu kelime görüyor musun Esra abla? Yaptırmayacaksın diyor.
Yani senin ona kaçmana sebep Metin mi?
Ya altı, altı yılda zaten biz tamamen koptuk yani.
Hı.
Bir evin
Bir şey.
Koptunuz.
Evet.
Ama çocuklar için o evliliğe devam ediyorsunuz.
Evet. E, oturdum aldım karşıma bunu.
Ne aldı beni karşısına.
Dedim ki,
Abi.
dedim bundan sonra dedim çocuklar için e,
Şuna bak.
Şey. <laughs> Metin ya bir dur.
O...
Ha.
ama Esra Hanım huzur yok.
Ah, abla bir şey.
Vur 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 vur. Bu ne ya?
Esra abla. Esra abla.
E, evde değil diyorsunuz, karar verin.
Sofraya oturuyoruz.
Evde olmayan Metin Bey sizi nasıl rahatsız ediyor?
Ya
Aynen abla. Aynen Hülya abla.
Anlattığınıza göre
Sorun abla sorun.
illaki gece gece saat ikide vallahi de billahi yalan söylemiyorum.
Abla sorun ya.
Gece
eve uğramıyor diyorsunuz, sonra da diyorsunuz ki sözde şiddet
Dalavere Esra abla. Yemin ediyorum dalavere Esra abla ya.
tamam evde yok.
var, vır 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 diyorsunuz.
sekiz çıkıyor, ne dedim az önce?
Ay Metin ya.
La şu ellerim ayaklarım titriyor.
sekiz çıkıyor, gece bir, iki, üç öyle geliyor dedim.
Çocukları perişan etti abla. Yoldayız da perişan etti ya.
Geldiği zaman.
Hmm.
Dini nikah kıydınız mı?
Kimle?
Gittiğin evle.
Metin'le yani Mehmet Ali ile kimle olacak?
Ne?
Hayır canım, o daha ne olacağımız belli değil.
Ne?
O şekil
Heh.
Dini nikah
Abla
sokulmuyor.
kıyıldı mı?
araştırılsın abla araştırılsın.
He?
Dini nikah kıyıldı mı?
Hayır hayır.
Çocuklara söyle, söylettirin abla.
Biz
Çocuklar söylesin.
Şimdi sen ilk,
resmiyete dökülmeden öyle bir şey yapmıyoruz.
Ne?
önce
Abla
Yanaşmıyor.
boşanacaksın.
Evet.
Ondan sonra dini nikahta, resmi nikahta kıyılacak.
Evet. Öyle bir insan değil o. Evet.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.